Motor sürmeyi öğrendim. Babam büyük motorlar sürdüğü için hevesim oldu. Ve ondan sonra motor sürmeyi öğretmeyi babam bana öğretti. Büyüyünce yarışlara katılmak istiyorum. Motorla gezmeyi çok severim. Motor hareketlerini falan babam, Beytullah abim öğretti. Yaşım 10 yaşındayım. Daha ilkokula gidiyorum. 9 yaşımdan başladım. Çok güzel bir şeymiş. Böyle güzel şeyle karşılaştım babamın sayesinde. Babamın sayesinde de bu şekilde kat kat büyümeye doğru gitmeye çalışıyorum. Daha yükseklerine doğru.
Hedefin ne?
Motorcu olmak, motor sürmek, pistlere, yarışlara katılmak.
98 senesinden beri motosikletlerle çalışıyoruz. Benim hep hayalimde vardı. Bir oğlum olduğu zaman bu şekilde bir yetiştirmeyi, eğitmeyi elimden geldiğince üst segmentlere falan çıkartmaya çalışıyorum. Bu şekilde başladık ve bu şekilde devam etmeye çalışıyoruz. Yaklaşık 8,5-9 yaşında, yani 1-1,5 senedir başladık. Bir senedir buraya kadar bir yol kat edebildik. Bundan sonrasında devamıyla Allah nasip ederse daha güzel şeyler yapmaya nasip edeceğiz. Bu motoru kapalı alanlarda, genellikle evimizin sitesinin bahçelerinde, işte gittiğimiz park alanlarında, gözümüzün önünde olduğu yerde, trafik olmadığı bir yerlerde, tehlikeye katmayacağımız bir yerlerde bir şekilde elimizden geldiğince bu çocuğa imkan sağlamaya çalışıyoruz. Hedefimiz nasip olursa ileride doğru Nasıl bir şey olursa artık az elimizden geldiğince büyük bir şekilde yapmaya çalışıyoruz. Nasip olursa işte yani yarışlar olur, pist alanları olur. Yani devletimizin kategorisinin dışına çıkmayacak şekilde, devletimizin gözetiminin altında olacak şekilde elimizden geldiğince yetiştirmeye çalışıyoruz. Aynı zamanda okuldan çıkan derslerinin özellikle bittikten sonra ona hediye olarak motordan aktif hale geçiriyoruz onu. Hafta sonları, genellikle zaten hafta sonları, cumartesi pazar günleri olmak şartıyla 2 saat 3 saat aralıklarla motosikletin üstünde ona eğitim vermeye çalışıyorum.